Evet arkadaşlar, olmuşlar vardı bugün sizlerle e, Minecraft'ta eğer premiumsuzsanız e, premiumsuzsanız kendinize adam yani skin yapmayı göstereceğim. Öncelikle eğer home'a girerseniz böyle kafalar çıkar arkadaşlar. Kafalardan adam beğenmek zorundasınız. Eğer browse derseniz bütün vücudu gözükür arkadaşlar. Ama buradan seçebilirsiniz veya bir dahaki sayfadan veya son sayfaya gidebilirsiniz bu şekilde. Son sayfalarda bunlar varmış. Mesela biz bu olalım. Daha kolay bir şey yok mu ya? Ya Yahoo on iki. Onu deneyelim. Minecraft'ı açayım. Bu arada eğer premiumumuz varsa premiumumuz varsa burada Options yazar. Options'a tıklıyoruz ve premium'un üstünde bir tik olacak. Onu kaldırıp onu kaldırıyoruz işte. Ve bu şekilde bu oluyor. Ee, yine açmak içinse premium'un üstüne tıklıyoruz. Bu şekilde. Evet, şimdi e, Yahoo on iki ismi. Şuradan hemen bir yedi ikiyi seçelim. Evet. Video kaç dakika olmuş? Bir dakika olmuş. Daha sonra yok. Evet. Ben şunun bir sesini kısayım. Benim sesim duyulmuyor çünkü. Ee, tamam. Mesela birine girelim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o oldu. Ben onu seçmiştim. Hmm. Gördüğünüz gibi Yahoo. Burada Yahoo. Yahoo on iki. Gördüğünüz gibi ben onu seçmiştim. O oldum. İşte bu şekilde. Ee, like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildiğiniz gibi benim için çok önemli. Ee, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve hoşça